Merhabalar, bugün sizlerle birlikte e, Unity'deki dördüncü haftamdayım ve e, bu haftada resmen bitmiş durumda. E, bu haftaki ödevimiz bir e, aracı, bir e, araba veya işte ben tank seçtim e, diğer arkadaşlarımdan <laughs> ilham alarak. E, ateş etmesini, bir yere çarpmasını sağlayacaktık script ile, yani yazılımla. E, Üretken Akademi'deki herkese teşekkür ederim. Ee, bir buluşma gerçekleştirdik e, açılış olarak. Çok güzel geçti. Ee, buradan Esenler Belediyesi'ne teşekkürlerimi <laughs> sunuyorum. Burada yaptığım e, bu haftaki e, scriptler var. Bunları kullanarak ve hazır assetler kullanarak, e, tank hazır asset değil, onu ben yaptım. Low poly şeklinde e, bir üç D modellemesi e, uygulamasında. E, başlatayım isterseniz. Buradan e, A S D, A S D W tuşları ile birlikte git gel yapabiliyoruz. İşte e, sağ, şey, sol, arka, ileri ve sağ olmak üzere. E, ışığımızı açıp kapatabiliyoruz. Bu oyunu kurgularken işte düşmanlar bize doğru gelecek, biz ışığı kapatarak görünmez olacağız gibi ve sonrasında düşmanları yok edeceğiz. Bu ışığı, e, ışık alanına girildiği zaman e, bizim yakalanmamızı e, düşünmüştüm. Böyle bizi takip edeceklerdi vesaire. E, bize ateş açabileceklerdi. E, ama tabii ki de o kadar <laughs> bilmiyorum daha, ama bu öğrenmeyeceğim anlamına gelmiyor. Devam edeceğim ve oyunumu geliştireceğim. E, bu tarafta gördüğünüz e, şeyler benim bu buradaki e, nasıl desem modellerim ve e, işte gördüğünüz her şey diyelim. E, ışık ekledim. Kamerayı direkt e, bu tankın uç kısmına yerleştirdim ki görüş açımızda da biraz olsun. Aynı zamanda bir tane e, cross da ekledim. Şurada hemen göstereyim tekrardan. Hemen burada bir cross'umuz var. E, cross'u da şu şekilde ekledim. Burada bir canvas var.
Çok kocaman. Bunun altına e, raw image diye geçiyor. Onu kısaltıp istediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Siz istediğiniz kadar raw image ekleyip e, şekiller yapabilirsiniz. Kalp mesela veya e, şey. Buradan üstteki e, taraf yukarı aşağısını, e, width height de e, yani width ve height'ı da e, şey sağ sol ve yukarı aşağıdaki kalınlıklarını belirliyordu. Tabii ki de e, o kadar uğraşmadım ve <laughs> sadece bir artı işaretinin yeterli olacağını düşündüm tanklar için. Ee, siz isterseniz başka türlü yapabilirsiniz. Bir yuvarlak arasına bir artı veya başka türlü. Ee, başka bir materyal indirdim. Ee, askeri e, bir şey. Burada texture değil. Nerede benim materyalim? Evet. Ee, onu tankıma yerleştirdim. Ee, burada görüyorsunuz tankı low poly modelleyip sonrasında e, silindirler ekleyerek tankın bu halini oluşturdum. Ee, niye ayrı ayrı yaptığımı da bilmiyorum. <laughs> Ee, bu, bunlar hazır asset. Şu çimenler ve ağaçlar. Ağaçları tekstürleriyle oynayarak değişik e, şekillere sokabiliyorduk. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Renkleriyle de oynayabiliyoruz. Ee, yere bir plane ekledim. Plane'e de texture attım. Ee, asset'in içinde bir texture vardı ve onu koydum. Ee, bu şekilde bu haftaki ödevim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.